Yalçın KASKATI kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar söz verdiğim şekilde hasat videosu yapacağım demiştim. Bir sabah erken başladık. İnşallah hava yani bugün çok sıcak. Onun için biraz erken başladım. Arılar da bugün yani bayağı bir şey yani saldırgan. Bir tane video yapayım dedim inşallah. Birkaç tane son kovanlarım kaldı yani son iki sıram kaldı. Birkaç tane kovan paylaşacağım inşallah. İyi seyirler. Bu son çıktı arkadaşlar. Bunu doldurmuş ama hiç sırlamamış.
Ha? Ne diyorsun abi?
Böyle arkadaşlar. Genelde bugün bütün kovanlarımız sırlanma olayı bu şekilde. Tamamına yakın olanlar da var. İnşallah sığarken de çekebilirsem onları da göstereceğim. Yani çok geç kaldık. Arılar çok şey yani saldırgan. Hatta demek ki bu şu anda hiç nektar gelmediğini gösteriyor biraz bunu. Ama inşallah güzel bir sezon geçirdik buralarda. Bir arkadaşlar da yardım istedim. Yani insan da yok. Tek başımıza burada kaldık. Tamam hadi al.
Hayırlısıyla kazasız belasız bir şekilde evimize geldik. Bölgede nektarın tamamen bitmesiyle arılarımıza bayağı bir hırçındı. Bal hasadı yaparken gerçekten bayağı zorlandım. Önümüzdeki yıl Allah ömür verirse bugünleri görürsek bu kadar bekler miyim? Kesinlikle beklemem arkadaşlar. Şimdi bu yıl bizim kovan ortalamamız 13 kilogram. Yanlış hatırlamıyorsam bu geçen yıl 9 kilogram civarıydı. Şükürler olsun Rabbime. Bu bizim doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Kovanlarımızı böleceğiz. Eski analarımızı değiştireceğiz. Her şeyden önemlisi de yoğun bir varroa mücadelesi yaparak Kendimizi ufak ufak kış pozisyonuna alacağız arkadaşlar. Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.